Evet, bu arada her konuda mücadele ediyorsun. Transfobi ile ilgili, homofobi ile ilgili mücadele ediyorsun. Her konuda mücadele ediyorsun. Bir, nasıl söyleyeyim sana, bir militansın aslında. Bütün özgürlükleri milite ediyorsun. Bütün özgürlükler için çalışıyorsun.
Yani evet, özgür bir dünya istiyorum. Bütün insanların özgür olduğu ve özgür yaşadığı, bütün canlıların diyeyim daha doğrusu. Yani elimden geleni yapıyorum aslında.
Evet.
Yani ne yapabiliyorsam çok uçlarda da yaptığıma da inanmıyorum ama belki de görünür olduğum için, ben yaptığım için başkası da yapmaya başlayınca sanki daha büyük bir şeymiş gibi olabiliyor.
Evet. Gel buradan isim vermeden siyasetçilere, bütün siyasi arenaya buradan bir mesaj verelim ikimiz beraber. İkimiz beraber buradan diyelim ki, ey iktidar, ey siyasetçiler, iktidarıyla, muhalefetiyle ne kadar çok özgürlük getirirseniz, insanların kendilerini ifade etmelerine ne kadar çok alan açarsanız ve kendilerini ifade ettikleri için ne kadar az kovuşturmada bulunursanız, onun adı kovuşturmadır, yani işte adli madli takip vesaire, ne kadar az yaparsanız o kadar iktidarda kalırsınız.
Muhalefetiyle. Evet. Bence de.
Neden? Çünkü insanlar bu gibi şikayetlerinden vazgeçerler, özgür hareket etmekten dolayı suyu kaç paraya alıyor, patlıcanı kaç paraya alıyor, kabağı kaç paraya alıyor, ekmeği kaç paraya alıyor bırakırlar. İnsanlar bütün izimlerinden vazgeçerler, bütün siyasi her şeyden vazgeçerler. Rahatlıkla ülkeyi yönetirsiniz. İnsanlar neşe dolar, eğlenmeye başlarlar.
Belki de sonsuza kadar yönetirler.
Sonsuza kadar iktidarda kalırsınız. Çünkü insanlar artık kendileri özgür oldukları için özgür insan her şeyden önce, özgür bir insan bir diğerini özgürleştirmeye çalışır. Özgürlük kafadan başlar, beyinden başlar.
Başlar.
Beyninde özgür olan bir insanın ilk yapmak istediği şey bir diğerini özgürleştirmektir. Dolayısıyla özgür insanlar iktidarı değiştirmeye çalışmazlar. Özgür insanlar kendisinden farklı düşünüyor diye bir başkasına karşı bir zulüm, mezallim, bir baskı uygulamazlar.
Evet.
Beyninde özgür olan ve kendisini ifade edebilen insanlar hiçbir şeyi değiştirmek istemezler. Niçin değiştirsinler ki? Özgür insanlar başkalarının da özgür olduğunu görürlerse onları da özgürleştirmeye çalışmazlar. Dolayısıyla hiçbir toplumsal hareket olmaz. İktidar olmak isteyenler iktidar olarak devam ederler. Senin benim gibi iktidarsızlar da.
Ay ay ay.
Ama olsun, özgür olalım, iktidarsız olmaya razıyım.
Özgür olalım, özgür olalım, iktidarsız olalım. Evet. Bravo, alkışlıyoruz.